Selamlar dostlar. Bugün TSE'ye gidiyoruz. Mühendisimizle konuştuk. Şu anda proje orada. TSE'ye gideceğiz. Karavanımızın işte içini gösterecekler, bakacaklar, kontrol edecekler uygun mu diye. Ondan sonra inşallah işlerimiz yolunda gidecek. Acayip stresliyim şu anda. Hadi o zaman şimdi TSE'ye gidelim. Gidelim, işimizi sabahtan halledelim. Stresimizi bitirelim. Hadi. İleride bir çevirme oluyor genellikle. Bir oradan şu anda korkuyorum. Yani çevirirse de artık söyleyeceğim. Hani diyeceğim, durumu anlatacağım. Şu an TSE'ye gittiğimi falan söyleyeceğim. Anlayışla karşılamasını bekleyeceğim artık. Oradaki polis memurlarını. O şekilde bakalım, orayı bir atlatırsam stresim biraz daha azalacak diye düşünüyorum. Atlattık. Neyse ki durdurmadılar. Oh, çok mutluyum şu anda. Yani bir de üstüne ceza yemek istemiyorum şu işlerimi hallederken. Geldik, şimdi sıramı bekliyorum. Ondan sonra bizi içeri alacaklar, kontrol edecekler. Hayırlısıyla diyelim. Bakalım. Yani stresliyim. Neyse, en azından buraya kadar kazasız belasız geldik, öyle düşünelim ama. Buraya kadar geldik. Tam bize sıra geldi. Aracı çalıştırdım, hareket ediyorum. Çat diye bir ses geldi. Bir şeyler oldu ve araba yani motor çalışıyor, vitese de geçiyor. Ama ne yazık ki şöyle arkamda gibi kaldı. Sonra neyse buradakilerden yardımla istedim falan. Aracı çektik. İçine falan baktılar. Ondan yana büyük ihtimalle sıkıntımız yok. Ondan sonra onu hallettik. Şimdi çekici çağırdım. Çekici bekliyorum. Ustaya götüreceğim. Çünkü araç yani çalışıyor ama dediğim gibi hareket etmiyor. Büyük ihtimalle aks falan kırıldı diye tahmin ediyoruz. Buradaki işte bilen abiler falan söylediğine göre. Şu an çekiciyi bekliyorum. Çekiciden sonra ustaya götüreceğiz. Orada baktıracağız. Yani sanayiye zaten götürecektik. Hani bu işlerin bundan sonra zaten sanayiye gitmek gibi bir niyetim vardı. Ama ne yazık ki şu anda mecburen hani ekstra da bir şeyler daha çıktı. İnşallah çok pahalıya patlamaz bize. Yani kötü oldu o yönden. Şimdi işte ustaya çekeceğiz. Yani akstan gibi durmuyor. Çünkü aksta olsa hafiften de olsa hareket etmesi gerekir falan diyor. Bütün viteslere şu anda geçiyor ama debriyajsız da geçiyor. Yani sanki debriyajdan kaynaklı bir sıkıntı var gibi. Bakalım yani şunu bir halledelim. Öyle bekliyoruz yani şu anda çekiciyi bekliyorum. Şimdi çekici geldi. Yükleyeceğiz, sanayiye götüreceğiz. Düldül'ü, bizim ütopyamızı. Olsun, canı sağ olsun ya. Yani bugüne kadar bize hiçbir yamuk yapmamıştı. Naz yaptı diyelim yani. O yüzden canımızı sıkmıyoruz. İnşallah ufak tefek şeylerle atlatırız diyoruz. O şekilde bakalım. Ne yapalım? Evet. Neyse ki buradan yakın. Bir 2 kilometrelik bir mesafe gideceğiz.
Ondan sonra inşallah işimizi hallederiz.
El freni çektin mi abi?
Çektim abi. Vitesi alamıyorum zaten.
Geçmiyor vitese.
Aynen. Aracı yükledik şimdi. Şimdi Zeki abinin oraya gidiyoruz. Bakalım ne sorunumuz var. Zeki abi görecek artık. Bilmiyoruz yani. Yürüyerek geldik ama çekici sırtında devam ediyoruz yolumuza. <laughs> Sağ olsun Zeki abi gönderdi.
Evet abi.
Abi bize yardımcı oluyor. O şekilde şimdi işimizi halledeceğiz. Evet. Şimdi aracı burada indireceğiz. Sonra baktıracağız işimize. Ne güzel yolunda gidiyordu işlerimiz ama bir anda terse döndü. Ne diyelim, yapacak bir şey yok.
Geç abi şimdi.
Tamam.
Al boşa, sal freni abi.
Hop. Evet. Bilemedik ya.
Tamam mı abi? Sal freni, al boşa.
Şu an tamam abi.
Hafif sol yap. Topla şimdi yavaş yavaş abi. Böyle devam et. El freni çek.
Tamam. Evet. Hallettik, indirdik şimdi. Şöyle anahtarımızı da alalım.
Çalışmıyor mu?
Çalışıyor. Vitese geçtikten sonra hareket etmiyor.
Debriyaj var mı?
Yani Çerkezköy'den geldim, sıkıntı yoktu. Bir anda oldu. Bir çat diye bir ses geldi. Sanki bir şey koptu mu patladı mı bilmiyorum artık. 350 abi. Hemen.
Buyur abi. Aman.
Tamam abi.
Aman.
Bereket versin abi. Abi görüşürüz.
Bereketini gör abi. Çok memnun oldum abi.
Kendine dikkat. Ben de memnun oldum abi.
Sağ olasın abi. Görüşürüz. Evet, aracı çektirdik. Şimdi birazdan bakacağız. TSE'de sadece şunlar çok fazla dışarıda diye. Şunlar çok fazla dışarıda diye onları söylemişlerdi. Bunları araç orada arıza yaptığı için kestirip tekrar getirin demişler. Dedim araç arıza yaptı. Görüyorsunuz zaten onların önünde oldu her şey. Ondan dolayı fotoğrafını attım onlara da. O şekilde işi hallettik. TSE'den şu an sıkıntısız geçtiğimizi düşünüyorum. Bakalım hani birkaç gün içinde sonuç netleşecek. Şimdi aracın işlerine geçeceğiz. Bakalım hayırlısıyla. Onu da hallettikten sonra tekrar yürür konuma geçtikten sonra işimiz bitecek ama bugün burada olacak ya da birkaç gün burada olacak gibi gözüküyor. Evet. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şu anki tespitimiz diferansiyelde sıkıntımız var. Diferansiyeli komple parçalamışız galiba. O yüzden onunla ilgili sıkıntımız var. Araba yürümediği için de buraya çektik. Bir usta varmış. Zeki abinin söylediği. O ustaya gittik. O da şu an yurt dışında olduğu için mecburen onu bekleyeceğiz. Bir hafta 10 gün kadar. Araç bekleyecek yani. Öyle yani şu anda gidişat bu şekilde. Ne yazık ki biraz işlerimizi aksatmış olacak bu durum. Ama toparlayacağız. Yani bunu da toparlarız. Daha bir şey açıklayacak bir şey kalmadı açıkçası. Canım da sıkkın, o yüzden bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Bir sonraki haftada yine zaten sanayide olacağız büyük ihtimalle. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bize destek vermeyi, en azından beğenilerinizle göstermeyi, yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bay bay. Arabayı bıraktım. Şu an yürüyorum. Şu an Çorlu'dayım. Buradan otogara yürüyeceğim. Yeni sanayideyim. Buradan otogara da yürümem yaklaşık bir 35-40 dakikamı alacak. Sonrasında oradan da otobüse bineceğim. Eve gideceğim. O da 1,5 saatimi alacak. Ya bugün süreç çok istediğim gibi işlemedi. Buradan da bir karşıya geçeyim. Şöyle. Süreç böyle çok istediğim gibi ilerlemedi. Yani çok güzel bir şekilde bugün yola çıktım. Araba çalışıyor tıkır tıkır. Sevindim. Sıkıntımız yok diye. Ama sonrasında işte TSE'ye geldim. TSE'de beklerken arabayı tekrar çalıştırdım. Sıra bana geldiğinde sorun ortaya çıktı bir anda. Bakalım yaptıracağız onu da bir şekilde halledeceğiz.
Yani masraf ne tutacak bilmiyorum. Biraz galiba kallavi bir şey bekliyor bizi. Yani şanzıman sıkıntılı bir şey. Onu biliyorum en azından. Bakalım. Haftaya büyük ihtimalle zaten sanayiden de video gelir birlikte. Ne yapılıyor, ne edilecek. Onun da süreçlerini görmüş oluruz. O zaman görüşmek dileğiyle. Ben iyi değilim ama siz kendinize iyi bakın, olur mu?